Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım. Biliyorsunuz şu anda çok sert bir dolunaydan geçiyoruz ve maalesef ki çok sıkıntılı bitişler, çok sert bitişler yaşanıyor ve ayrılıklarla ilgili inanılmaz süreçler var şu anda. O yüzden şimdi bu süreçte bir genel açılım yapacağım. Ayrı olanlar için yapıyorum açılımı. Aklınızdaki kişinin ilk olarak şu anda farklı farklı komple enerji destelerinden yapacağım. Çünkü enerjiler çok sert. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili genel bilinçaltı duygusu neymiş şu anda? Bilinçaltı hissiyatı neymiş? Arkadaşlar şu anda bu kişi sizinle ilgili çok ciddi bir tedirginlik, korku yaşadığı bir süreçten geçiyor. Bir seçim yapmak zorunda kalabilir. Böyle sizinle başka bir durum arasında kalıyor olabilir. Kendini bir seçim yapmak zorunda hissediyor. Çözüm arıyor bu durumla alakalı. Ve baktığımız zaman da kendini şu anda böyle önünde birçok zorluk var ve bunları aşması gereken bir kişi olarak görüyor. Hayatından bazı bitişler yaşıyor olabilir. Bazı, yani gitmesi gerekenleri gönderiyor olabilir. Öyle bir süreç içerisine girmiş olabilir. <clears throat> Ama çok ciddi bir çöküntü içerisinde yaşıyor. Ama sizinle ilgili genel enerjisine baktığımda kavuşma kartı geliyor tam merkezde. O da der ki bir ilişkinin yeniden canlanması. Günlerini çok özleyerek ve kavuşmayı isteyerek geçiriyor olabilir diyor. Peki şu an sizinle ilgili genel duygu enerjisi neymiş? Kalbi ne söylüyor? Sizinle ilgili kalbi ne söylüyor? Of. Kasırgalar kopuyor. Arkadaşlar burada çok net bir şey söyleyeyim. Sizin ayrılığınızla ilgili bir çevre faktörü var burada. Yani bu kişi, sizin hayatınızdaki kişi çevresinin çok dolduruşuna geliyor olabilir veya çevresinin sözlerinin etkisi altında çok kalıyor olabilir. Ve burada size ne kadar aşık olmasına rağmen, sizi o kadar sevmesine rağmen bir kişi kalkıp ona ya işte yok böyle olmaması gerekiyor, işte böyle olacağı belli, bir şey olmasın gibi, sallıyorum şu an cümleleri, yani kendi ilişkinize göre ayarlayın işte. Sizinle ilgili negatif biri bir şey söylediğinde hemen onun etkisi altında kalıyor ve diyor ki ya evet ya, acaba ben bu kadını gerçekten sevmiyor muyum? Veya işte ben bu adamı gerçekten sevmiyor muyum? Tarzında sürekli dengesi bozulan bir enerji var karşınızda. Şimdi şu süreç içerisinde çok kıskançlık enerjisine girmiş arkadaşlar. Yani size karşı kaybetme korkusu çok